Herkese merhabalar. Ee, kısaca yurt dışı piyasaları, e, Amerika'da başlayan bilanço sezonuna, e, S and P beş yüz tahminlerimize ve beğendiğimiz bazı hisse senetlerine, e, değineceğimiz, e, yeni podcast'imize hoş geldiniz. E, genel çerçevede baktığımızda hisse senedi endekslerinin iki bin yirmi iki senesine tarihteki en kötü başlangıçlardan bir tanesini yaptığını ve birçok endeksin ayı piyasasına savrulduğunu görmüştük. Ee, bu kötü performansın arkasındaki en önemli neden şüphesiz artan enflasyonla savaşmak için finansal koşullarda, e, para politikalarında ciddi bir sıkılaşmaya giden Fed'i gösterebiliriz. Merkez Bankası'nın para politikalarındaki sıkılaştırma, e, hisse senetlerinin, e, riskli varlıkların çarpanlarına da ciddi bir şekilde daralmaya yol açarken S and P beş yüz özeline örnek olarak baktığımızda endeksin ileri fiyat kazanç oranının iki bin yirmi ikiye yirmi iki seviyelerde başlayıp son dönemde on altı buçuk seviyelerine doğru gerilediğini takip etmiştik ki on altı buçukta aslında tarihsel olarak, e, ortalamalara oldukça yakın bir, e, seviye. Dolayısıyla yatırımcılar hisse senetlerinin ürettikleri bir birim kar için ödeyecekleri, e, fiyatı aşağıya çekerlerken buna karşılık şirketlerin sene sonu kar beklentilerinde bir düşüş henüz takip etmedik. Tersine, e, burada yüzde beş civarında bir yükseliş var. E, dolayısıyla son dönemde artan resesyon kaygıları ve ekonomik yavaşlama endişelerine rağmen, e, endeks şirketlerinin kar beklentilerinin yükselmiş olması bir miktar şaşkınlık yaratabilir. Ama genellikle kar revizyonlarının bilanço sezonları sonrasında yapıldığı, e, ve, e, geçtiğimiz haftada ikinci çeyrek bilanço sezonunun açıldığını göz önüne almamız lazım. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda bir miktar aşağı yönlü, e, revizyon, kar revizyonu olası ve bu da endekslerde kırılganlık yaratan bir faktör. E, dolayısıyla da Amerika'da başlayan bu bilanço sezonu kısa vadede endekslerin yönü konusunda çok belirleyici olacak ve belki de son senelerin en kritik bilanço sezonlarından bir tanesi. Ee, burada kar projeksiyonlarının olumlu gelmesi ve aşağı yönlü revizyonların yapılmaması durumunda, e, ki S and P beş yüzden, e, hisse başı iki yüz otuz dolar gibi bir, e, kar, e, beklentisi var. E, endeks bu seviyelerde tutunabilir. E, çünkü biraz önce bahsettiğimiz gibi zaten kar çarpanı, e, Geçmiş e, seviyelere oldukça, ortalamalara oldukça paralel e, yerlerde seyrediyor. E, kar beklentileri de güçlü kalırsa endeks biraz bu seviyelerde tutunabilir. Hatta tepki yükselişi biraz daha devam edebilir. E, zaten birkaç gündür de Amerika başta olmak üzere global piyasalarda bir rahatlama ve short covering rallisi görüyoruz. E, burada bizim S and P beş yüz özelinde konuşursak bu rallinin dört bin dört bin yüz seviyelerine doğru e, devam etmesi olası. E, ama e, biraz önce bahsettiğimiz gibi önümüzdeki iki hafta gelecek kar rakamları bu noktada çok çok kritik. E, aşağı yönlü revizyonların ön plana gelmesi, özellikle de endekslerde ağırlığı yüksek olan teknoloji tarafında bilançoların beklenti altında kalması durumunda e, tekrar aşağı yönlü hareketlerin e, endeks üzerinde ön plana geldiğini e, ve e, bizim ilk hedef olarak gördüğümüz üç bin beş yüz seviyesine doğru bir geri çekilme yaşandığını görebiliriz. E, burada çok önemli bir nokta S and P beş yüzün yaklaşık yüzde yirmisini oluşturan e, dört şirketin önümüzdeki hafta rakamlarını açıklayacak olması. E, şu ana kadar gelen rakamlar korkulan kadar kötü değil ama e, endekste oldukça ufak bir e, bölümü oluşturan hisselerin kar rakamlarını e, takip ettik. Dolayısıyla önümüzdeki iki hafta teknoloji ve isteğe dayalı tüketim tarafı bizce e, oldukça önemli olacak. Diğer taraftan F E D toplantısı önemli bir gelişme ama e, Haziran ayında e, bir enflasyonda bir tepenin görüldüğü e, beklentisinin ön plana gelmesi, e, burada Fed'in de yavaş yavaş artık ek bir sıkılaştırma e, getirmeyeceği e, ümitlerini doğurdu. E, bildiğiniz gibi Haziran ortasından bu yana Amerika'da benzin fiyatlarında bir e, düşüş var. Yani yüzde beş civarında bir gerileme var. Emtia fiyatlarında ciddi bir düşüş var. Navlunlarda düşüş var. Dolayısıyla e, yavaş yavaş ekonominin soğumaya başladığına yönelik e, verilerde de sinyaller var. E, ve e, enflasyonun e, yavaş yavaş e, aşağı doğru çekilmesiyle beraber de Fed'in artık ek bir sıkılaştırmaya gitmeyebileceği e, ümitleri var. E, nitekim kısa vadede her ne kadar e, yetmiş beş puan yüz baz puan arasında beklentiler gidip gelse ve bu hisse senetlerinde volatiliteye neden olsa, olsa da biraz daha orta vadeye bakıp yatırımcıların belki de e, şu birkaç aylık faiz artışlarından çok e, terminal faiz seviyelerine, yani Fed'in bu döngüde faizleri nereye çekebileceklerine, çekebileceğine odaklanmalarında fayda var. Burada da aşağı yukarı yüzde üç buçuk seviyelerinde bir çıpalanma görüyoruz. E, hatta sonrasında iki bin yirmi dört ile beraber faiz indirimlerinin fiyatlanmaya başladığını görüyoruz. E, Dolayısıyla risk iştahı üzerinde önümüzdeki haftalarda e, rol oynayacak en önemli etmen F E D tarafından, parasal sıkılaştırma tarafından biraz daha şirket karlarına doğru kaymaya devam edebilir. E, burada da dediğimiz gibi şu bir iki hafta oldukça kritik. E, hisse senetleri tarafına geçersek, e, biz bu noktada özellikle enerji sektöründe, enerji hisselerinde e, bir potansiyel görüyoruz. E, petrol fiyatlarının yaz sonuna kadar güçlü seyretmeye devam edeceği, yüz dolar üzerinde kalacağını düşünüyoruz. Doğalgaz tarafı için özellikle Eylül ayı ile beraber yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliriz. E, burada e, global bazda envanterler kırılgan bir şekilde e, kış sezonuna girecek muhtemel olarak ve kömürün de e, özellikle termal kömür tarafında da fiyatlamaların güçlü kaldığını görebiliriz. E, dolayısıyla bu noktada birçok enerji üreticisi, emtia üreticisi çok ciddi şekilde nakit üretiyor. Ee, geçtiğimiz bir senede ürettikleri nakitle e, birçok şirket borçlarını ödedi. Net borçlarını sıfır seviyelerine doğru çektiler ve e, hissedarlarına çok ciddi bir şekilde e, nakit geri döndürüyorlar. Bunu hem hisse geri alımları hem de temettüler şeklinde yapıyorlar. Öyle ki Amerika'da bazı shale üreticilerinin e, sabit temettülerinin yanında değişken temettü de verdiklerini ve temettü verimlerinin yüzde yirmilerin üzerine çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde enerji fiyatlarının yüksek kalması, hatta olası bir tekrar artış görmemiz durumunda değer hisseleri haline gelen bu enerji şirketlerinin bir büyüme bacağı da kazandığını görebiliriz. Burada bizim beğendiğimiz bazı şirketlere geçtiğimiz haftalarda yayınladığımız raporlarda değinmiştik. Chevron, Devon Energy, ConocoPhillips gibi şirketler, petrol ve gaz üreten şirketler, aynı zamanda da Arch Resources gibi kömür üreten şirketleri biz açıkçası e, nakit yaratma kapasitelerini göz önüne alarak beğeniyoruz. E, bunların yanı sıra birçok dev teknoloji şirketi de, mega cap teknoloji e, şirketi değer hissesi haline gelmiş durumda. E, bunlara da örnek olarak Microsoft'u, Nvidia'yı, Qualcomm'u örnek verebiliriz. E, dolayısıyla her ne kadar kar rakamlarında olası revizyonların S and P beş yüzü üç bin beş yüz seviyelerine doğru geri çekme olasılığı olsa da bu hisseler giderek oldukça cazip hale e, geliyorlar. Özellikle kar çarpanlarının büyüme profillerine göre ucuzlamaya başlaması e, bizce oldukça cazip. E, dolayısıyla olası bir hisselerde tekrar bir düşüş dalgası yaşarsak Ağustos, Eylül ayları ile beraber e, muhtemel olarak biz Fed'in artık şahin politikalardan geri adım atmaya e, başlayacağını düşünüyoruz. Bu faiz artışlarının durması demek değil ama en azından sözlü yönlendirmeyle e, ek sıkılaştırmanın gelmemesi anlamında. E, bu da büyüme odaklı hisselerde e, ciddi bir yukarı yönlü potansiyele neden olabilir. Dolayısıyla e, burada da hisse senetlerine yönelik çok olumsuz kalmamakta e, fayda var. E, kısaca gelen e, bilançolar arasında bu hafta iki tanesi önemliydi. Vaktimiz azalıyor ama Tesla ve Netflix vardı. Onlara da değinelim. E, Netflix tarafındaki e, biz gelişmeleri e, hala kaygılarımızı gidermedi diyelim. Bir çeyrek daha e, üye kaybının durduğunu, kan kaybının durduğunu, belki de büyümeye geçtiğini görmemiz gerekiyor. Tesla tarafında da e, bizce nötr bir çeyrekti. Projeksiyonlar olumlu olsa da e, otomotiv tarafındaki brüt marjdaki daralma birazcık kaygı yaratıyor. E, Tesla'da kısa vadede hisseyi yukarı ittirebilecek dinamikler olsa da e, bilanço net net bize göre nötr bir bilançoydu. E, dolayısıyla e, çok heyecan vermese de dediğimiz gibi e, hissede kısa vadeli bir yukarı yönlü potansiyel var. E, dolayısıyla kısa bir toparlama yaparsak kısa vadede önümüzdeki iki hafta çok dikkatli olmamız lazım. Bilanço sezonunda gelecek rakamlar oldukça kritik. Özellikle teknoloji şirketlerinin rakamları. E, kısa vadeli bir tepki rallisi görüyoruz. Biraz daha yukarı yönlü potansiyel var. Ama tekrar bir aşağı yönlü satış dalgasında muhtemel olduğunu e, tekrarlayalım. E, bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.